Evet, Zekeriya Kurşun'la sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi bu Fas ziyaretine baktığımız zaman tabii diğer ülkelerde de böyle üç önemli başlık oldu. Bir siyasi eksen konuşuldu. Stratejik ortaklıkta ne yapılabilir bu tartışılırdı. Ve diğer taraftan da ekonomi gündemdeydi. Şimdi Fas'taki toplantıda stratejik anlaşmanın imzalanmış olması yüksek düzeyli, önemli ama ne anlama gelecek önümüzdeki dönemde onu size soralım.
Tabii netice itibariyle Fas aslında bir anlamda Avrupa ile olan ilişkileri açısından da baktığımızda Türkiye'nin dolaylı olarak bir ortağı durumunda.
Benzer bir strateji konumda.
Hem benzer stratejileri var hem de aslında özellikle İspanya, Portekiz, İtalya gibi ülkeler tarafından bir takım birlikler içerisinde tutuluyor Fas.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği içerisindeki hedeflerinin bir parçası ve hedefi aslında olmuş oluyor. Hatta ilginçtir, Fas biz Afrika ülkesiyiz ama Avrupa ile en çok ilişkisi olan ülkelerden biriyiz ve Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz diye beyanda bulunmuş.
Zaten kıtadaki 55 ülkeden Afrika Birliği'ne üye olmayan tek ülke.
Evet. Dolayısıyla Fas bu açıdan çok önemli ve Türkiye'nin aslında Akdeniz'deki varlığı açısından veya Türkiye'nin Akdeniz'deki nüfuzunu sağlamlaştırma açısından Fas dayanılabilecek, güvenilebilecek, işbirliği yapılacak en önemli ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
Bir kere bunu bilmek gerekiyor. Tabii Fas'ta tarihi ilişkiler, tarihten beri sürekli, yani geçmişten beri korunmuş olan olumlu ilişkiler buna yardım edecektir. Ama bunun dışında, yani bu tarihin getirdiği motivasyonun dışında aslında Fas'ın yapısı da buna çok müsait.
Hı hı.
Fas netice itibariyle çoğunluğu Müslüman olan bir ülke ve gelişmeye açık bir ülke ve gelişmek istiyor. Yetişmiş potansiyeli var, yani insan potansiyeli var, insan kaynakları var ve açılacak bir dünya arıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de onlar için belki de kendilerini dünyaya açacak bir ülke, bir kapı olarak görülüyor ve bu açıdan da gerçekten de Fas'ta yapılacak ilişkilerin Türkiye'nin hem Afrika'ya açılımında ciddi anlamda Tunus gibi, Cezayir gibi bir sıçrama noktası olabilecektir.
Bir kapı olarak görüyor olabilirler. Hı hı.
Hem de esasında ikili ilişkilerin geliştirmek suretiyle her iki tarafın üstün menfaatlerini, stratejik menfaatlerini koruma açısında büyük bir destek sağlanmış olacaktır. Hatta Afrika'daki, Türkiye'nin Afrika'daki özellikle Kuzey Afrika, özellikle Fas gibi ülkelerdeki varlığı Türkiye'nin Avrupa Birliği nezdindeki konumunu da güçlendirecektir.
Hı hı. Güçlendirecek diyorsunuz.
Belki bu Türkiye'nin özellikle bu son hamlesinin de bu anlama geldiğini varsayabiliriz.
Şimdi orada açıklamada da vardı zaten Cezayir'le Fas arasındaki sorunlara da değinildi. Şimdi bu ülkeler üzerine konuşuyoruz ama bize kısaca bir özetler misiniz?
Tabii, tabii.
Nedir o kriz? Ama çok kısaca alalım çünkü daha diğer ülkelerle konuşacağız.
Tabii. <laughs> Tabii şimdi tabii bu Netice itibariyle Fas, Tunus, Cezayir bunlar tarih içerisinde esasında hep bağımsız, birbirinden bağımsız ülkeler olarak varlıklarını sürdürmüşler ama çok net belirgin sınırları yoktu. Bu belirgin sınırlar dediğimiz sınırlar daha çok Fransızların bölgeye gelmesiyle birlikte başladı ve Fransızlar Cezayir'i işgal ettikten sonra Faslıların kendi bölgeleri olduğu düşündükleri bir takım alanları da Cezayir sınırı içerisine katmışlardır. Fransızlar Cezayir'den ayrılıp Cezayir bağımsızlığını kazandığı andan itibaren de Fas bu bölgeler benimdir diyerek bir kere bir sınır.
Ve dolayısıyla bugüne kadar gelen problem de bu.
Bu birinci problem ve yaklaşık 1550 kilometrelik bir alan, kapalı bir alan olarak tutuyor.
Evet.
Onun dışında Fas, Cezayir arasında kalmış olan çeşitli kabileler var. Mesela Tuaregler bunlardan bir tanesi. Bunların vatandaşlığı da tartışmalı. Yani onların hem Fransız vatandaşlığı var, hem Cezayir vatandaşlığı var, hem de Fas vatandaşlığı var. Dolayısıyla bundan kaynaklanan yine sorunlar var. Ve tabii ki bu sorunların ortaya çıkardığı marjinal gruplar var. Yani her iki taraf için de zararlı olan marjinal gruplar. İşte Polisario bunlardan bir tanesi. Başka gruplar da var. Dolayısıyla bunların faaliyetleri var.
Evet, tabii bu sorunun da en nihayetinde orada Başbakan Erdoğan'ın gündeminde olması, soruluyor olması da aslında ne kadar önemli olduğunun da bir göstergesi olarak yorumlanabilir. Şimdi biz Cezayir ziyaretini de değerlendireceğiz ama yine az önce Fas'ta olduğu gibi bir Cezayir'e bakalım nasıl bir ülke, sonra konuşmaya devam edelim.
Afrika'nın en büyük ülkesi Cezayir, 2 milyon 381 bin kilometre yüzölçümüne ve 36 milyon nüfusa sahip. Yarı başkanlık sistemiyle yönetilen merkeziyetçi bir cumhuriyet olan Cezayir, idari olarak 48 vilayete ayrılmış durumda. Arapça, Fransızca ve Berberice konuşulan ülkede nüfusun %70'ini Araplar, %30'unu ise Berberiler oluşturuyor. 2012 rakamlarına göre işsizlik oranının %10 olduğu ülkede gayri safi milli hasıla 274 milyar 500 milyon dolar. Türkiye'nin Afrika kıtasındaki en önemli ticaret ortağı olan Cezayir, aynı zamanda kara kıtanın en zengin ülkelerinden biri. Kıtanın en büyük 5. ekonomisine sahip olan ülke, önemli bir doğalgaz ve petrol üreticisi. Ülkenin başlıca gelir kaynağı olan petrol ve doğalgaz, bir kamu şirketi olan Sonatrach tarafından çıkarılıyor. Cezayir'in güneybatısında demir, güney ucunda ise uranyum ve çinko yatakları bulunuyor. OPEC üyesi olan Cezayir, doğalgaz rezervleri açısından dünyada 10. sırada. Ülke aynı zamanda dünyanın 4. büyük doğalgaz ihracatçısı. Petrol ve doğalgaz ihracatından elde edilen gelirler sayesinde döviz rezervleri 150 milyar dolar düzeyinde olan Cezayir, 2010'da açıklanan 3. 5 yıllık kalkınma planı çerçevesinde altyapı projeleri için 286 milyar dolar kaynak ayırdı.
Cezayir'de ağırlıklı olarak inşaat ve altyapı alanlarında çalışan 200'ü aşkın Türk şirketi bulunuyor. Ülkede yaşayan Türk vatandaşı sayısı ise 5000. Ülke başta Birleşmiş Milletler olmak üzere Afrika Birliği, Arap Birliği, Mağrip Arap Birliği ve Akdeniz için Birlik gibi birçok kurumla ortak çalışmalarını sürdürüyor.
Evet, Başbakan Erdoğan Fas'ın ardından Cezayir'e geçti dedik. Cezayir İş Forumu'nda bir konuşma yapan Erdoğan iki ülke arasındaki ticaret rakamlarının hızla ilerlediğine dikkat çekti.
Aramıza teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Cezayir temasları çerçevesinde Türkiye-Cezayir İş Forumu'nda bir konuşma yaptı. Erdoğan konuşmasında iki ülke arasındaki ortak tarihi vurguladı.
Türkiye ile Cezayir arasındaki mesafenin aksine bizler birbirimize daima yakın olduk. Tarihimizin en ihtişamlı dönemleri birlikte olduğumuz dönemlerdir. Biz Türkiye olarak Cezayir ile olan ortak tarihimizle gurur duyuyoruz. Aynı gururu Cezayir halkının da duyduğunu memnuniyetle görüyorum.
Erdoğan iki ülke iş adamları arasındaki ticari işbirliğinin olumlu seyrine dikkat çekti.
Bugün Türk tarafından 130 iş adamı şu anda mevcut. Fakat Cezayir tarafından 600 iş adamı mevcut. Bunun yanında bugün aralarında 2000 ikili iş görüşmesi yaptılar. Bu neyi gösteriyor? Demek ki bundan sonraki süreç çok daha bereketli olacak. Çok daha verimli olacak.
Konuşmasında iki ülke arasındaki ticaret hacminin geçen yıl 5 milyar dolar seviyesine ulaştığını belirten Erdoğan, bu rakamın en kısa zamanda 10 milyar dolara çıkarılması gerektiğini söyledi.
İlişkilerimizdeki olumlu seyir ticaret rakamlarımıza da yansıyor. Ülkemiz Cezayir'in ithalatında 7. İhracatında ise 8. sırada yer alıyor. Aramızdaki ticaret hacmi geçtiğimiz yıl 5 milyar dolar seviyesine ulaştı. İstiyorum ki artık aramızdaki ticaret hacmi en kısa zamanda 10 milyar dolara ulaşsın. Bunu yapmamız lazım İnşallah.
Evet, Profesör Doktor Zekeriya Kurşun'la sohbetimize devam ediyoruz. 10 milyar dolar hedef dedi, ulaşılabilir görüyor musunuz?
Çok rahatlıkla, çünkü potansiyeli var Cezayir'in. Cezayir hem nüfus bakımından oldukça yoğun, diğer Kuzey Afrika ülkelerinde, yani Mısır'dan sonra en kalabalık ülkelerden bir tanesi. Kaynakları açısından uygun ve sürekli Kendisini yenileme gayreti içerisine girmiş durumda. Tabii Cezayir uzun yıllar bağımsızlıktan sonra kapalı bir ekonomi ile idare edildi. Devletçilik etkin oldu orada.
Hı hı.
Ama şimdi liberalleşme süreciyle birlikte devlet ekonominin dışına çıkmaya çalışıyor. Yeni iş adamları işte toplantıda da var olmuş olan o iş adamları Türkiye'ye ve diğer dünyaya açılmak istiyorlar. Bu açıdan bence bu mümkün. Tabii burada şu çeşitliliği de sağlamak lazım. Sadece Cezayir değil, bütün Kuzey Afrika için bu geçerlidir. Kısmen Mısır'da bunu aşmaya çalıştı Türk iş adamları. Türk iş adamları daha çok ticaret ya da inşaat sektöründe, işte altyapı sektöründe varlık gösteriyorlar ama
Aslında tam bu noktada sizi böleceğim. Başbakan Erdoğan'ın tam da bu konuyla ilgili bir açıklaması var.
evet.
Çok geniş ve cazip fırsatlar var diyor ve sektörleri de şöyle ayırıyor. Elektrik, elektronik, otomotiv, tarıma dayalı gıda sanayi, tekstil, ilaç sanayi, inşaat malzemeleri, demir çelik, makine, mobilya. Yani her şey sayılmış ama.
Yani yatırım amaçlı gitmek gerekiyor. Yani bugün 5 milyar dolar muhtemelen ticaret ve inşaat sektörüne dayalı yatırım olarak gidildiğinde bu 15 milyara da çıkarılması mümkün.
Aa, evet. Hı hı.
Hatta şeyde de yani Fas veteresinde de gördüğümüz gibi enerji kaynakları yok ama yenilenebilir enerji ve rüzgar enerjisi açısından çok zengin bir alan ve herhalde oralarda yapılacak etütlerle bu alandaki enerji sektörünün orada yatırım yapması mutlak fayda getirir ve bu yatırım miktarını çok hızlı bir şekilde yukarıya çıkartabilir.
Hı hı. Evet. Başbakan Erdoğan açıklamaları öyleydi. Peki Cezayir Başbakanı neler söyledi? Aynı toplantıda Başbakan Abdülmelik Selal.
Evet.
Şimdi onun açıklamalarına bakalım. Sonra tekrar stüdyoya döneceğiz.
Türkiye-Cezayir İş Forumu'nda iki ülke arasındaki ekonomik işbirliğinin önemine dikkat çekildi. İlişkilerdeki olumlu ilerlemenin teyidi mahiyetinde gerçekleşen forumda söz alan Cezayir Başbakanı Abdülmelik Selal, Türkiye ile aramızda örnek işbirliği istiyoruz ifadesini kullandı. Selal, konuşmasının başlangıcında katılımcıları Türkçe selamladı.
Gounaïddin, que je vous souhaite la bienvenue.
İki ülke ortak bir medeniyete mensup.
Et je souhaite à l'ensemble de nos invités un agréable séjour en Algérie.
Türkiye ile aramızda örnek bir işbirliği istiyoruz. Cezayir'de Türk iş adamları için sayısız fırsatlar bulunuyor. Türkiye'yi önemli bir dost ve kardeş ülke olarak görüyoruz.
Je sais, Monsieur le Premier ministre, Recep Tayyip Erdogan, et chers frères, le soin personnel que vous avez pris pour encourager les hommes d'affaires
İki ülke arasında kazan kazan anlayışıyla iyi bir işbirliği devam ediyor. Cezayir, Türkiye ile her alanda işbirliği yapmak istiyor.
Bürokratik engellerin ilişkilerin önünde durmamasını isteyen Selal, bu yolda iradeyle çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
et chers frères, le soin personnel que vous avez pris pour encourager les hommes d'affaires de votre pays à faire ce voyage avec vous et qui sera couronné de succès, j'en suis certain.
İşbirliği için bürokratik engelleri kaldırıyor ve tedbirler alıyoruz. Bu tedbirler yeterli olmayabilir. Fakat bizim bu anlamda irademiz açık. Bu iradeyle engelleri kaldırmaya devam edeceğiz. Şu unutulmamalıdır ki Cezayir Türkiye ile ilişkilerine önem vermekte.
Cette rencontre qui regroupe tant d'acteurs de la scène économique De nos deux pays.
Bunu stratejik bir işbirliği olarak görüyorum.
Cezayir Milli Halk Meclisi'nde de bir konuşma yapan Başbakan Erdoğan'ın gündeminde terör vardı. Erdoğan, Türkiye'nin Cezayir'in terörle mücadelesine tam destek verdiğini söyledi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Cezayir temasları çerçevesinde Cezayir Milli Halk Meclisi'ne hitap etti. Erdoğan, terörle mücadelesinde Türkiye'nin Cezayir'in yanında olduğunu söyledi.
Değerli milletvekilleri, değerli kardeşlerim, günümüz dünyasının en büyük sorunlarından biri de terörizm ve örgütlü suçlardaki artıştır. Türkiye'de Cezayir gibi terörden ciddi zararlar görmüş, büyük kayıplar vermiş bir ülke. Bu vesileyle geçen Ocak ayında ülkenizde meydana gelen terör saldırısını bir kez daha kınıyor, terörle mücadelenizde yanınızda olduğumuzu vurgulamak istiyorum.
Erdoğan konuşmasında iki ülke arasında savunma sanayinde de imkanların değerlendirilmesinin önemine dikkat çekti.
Savunma sanayi alanında ülkelerimiz arasındaki somut işbirliği imkanlarının daha iyi değerlendirilmesini arzu ediyoruz. 7 Mayıs tarihinde imzaladığımız Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması bunun için iyi bir hukuki zemin hazırladı. Diğer yandan parlamentolarımız arasındaki ilişkileri siyasi, ekonomik ve askeri alandaki ilişkilerimizin tamamlayıcısı olarak görüyoruz.